Merhaba arkadaşlar, oyunda H S nasıl iyi gider onun taktiklerini göstereceğim ama onun için videonun son kısmını almanız gerekiyor. yedinci dakikada taktikleri göstereceğim. Siz de bu taktikleri yaparsanız emin olun ki her merminiz H S gidecek hemen hemen. İyi seyirler bu arada. Bu seferki videoda konuşuyorum, rahat olun. Sadece gameplay değil. İnerse güzel olur beleşten. Başka bir şey istesem olacakmış ya. <laughs> Şuradan şu zırhı da alalım hemen. Ama öyle umduğum gibi adam atlamadı yani. sekiz kişi çok az bence. sekizdi galiba. O M dört. M dördü hemen alalım. Kaçırmayalım. Geliyor, geliyor. Gelsin bir. Pusuyoruz. <laughs> Temiz bir kill daha ve kimse kalmadı. Sizler ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Umarım keyifleriniz yerindedir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her zamanki mekanıma ineyim. Buraya genellikle adam fazla geliyor sonradan. Kafadan fazla atlayan olmuyor ama. Evet, şimdi güzel yerimi aldım. Buradan geleni gideni vurabiliriz. E-sporcu da olsa sıkıntı yok. Ama bu el öyle fazla, çok da fazla pusmayacağım öyle aşırı abartılı şekilde. Biraz daha agresif oynayacağım. Yani çıkan adam mesela böyle. Ya P doksan'la da böyle kolsuz olmazsın ki. Ne oldu bana böyle? Isınmadan girerseniz olacağı bu. Şurada da ses var. Oraya bir gidelim hemen ha. Gidelim bir beleşten kill çekeriz belki. Onlar savaşırken ikisini birden almamız yok mu bir de? Oo, mis. Şöyle bir beleşten kill daha çektik. Bakalım adam yok gibi. Yani çok da öyle fazla şey yapmayacağım ya. Yine dört kill iyi bir kill. Sonradan böyle sıkan olursa oralara gideriz. Şuradan zaten adam gelir büyük ihtimalle, bakalım. Orada adam gördüm sanki. Ya sen beni mi bekliyordun birader? Bir kolsuzluk daha ama en azından vurduk. Gerçek adammış bir de. La değiştir artık şu mermiyi ya. Kanser olacağım, yeter artık. İkidir reload atıyor bırakıyor, reload atıyor bırakıyor ya. Şöyle şurada beklediğimiz zaman sıkıntı yok. Orada adam var sanki. Ama M G ile de vuramayız. Ve biraz ileri çıksak daha mantıklı olur.
Bak normalde kılımı bile kıpırdatmazdım ama Livik'te biliyorsunuz biraz daha kill olması lazım. Puan almak daha iyi oluyor o zaman. Şu adam oradan sıktı. Büyük ihtimalle oradan çıkar veyahut da üstten geçer. Alan sağ tarafta galiba. Orayı beklerken de yoldan bir beleş kill çekmek de yani yenur yenur ya vallahi. Evet arkadaşlar, bu taktikler güzel taktikler, yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Şurada adam nereye kaçıyorsun Deniz? Az önceden beri adam vuruyorsun. Yani düşecektin kucağa. Kardeşim benim, yapacak bir şey yok. Bizim de kile ihtiyacımız var. Alan da bu arada biraz daha ileri atmış. Bu maç bakalım win alma ihtimalimiz var gibi duruyor. Umarım alırız. Biraz daha şurada takılalım. Orada kendimi güvende hissetmiyorum. Burada biraz daha güvende hissediyorum kendimi. Umarım bir iki kişi daha gelir ve sekiz dokuz kill yaparız. Buna böyle ya. Hayatı sorguladım yemin ederim. Neyse burayı kırparız hocam ya. Fazla bekletmeye gerek yok sizleri de. Ama ilk önce bir alana bakalım. Ondan sonra alan sağ tarafa attı. Sıkıntılı biraz. Bu arada adamı gördüm. <laughs> Bir beleş kill daha çektik. Çok zevkli oluyor Livik'te ya. Erangel'de biraz daha sıkıntılı geçiyor. Millet evleri tutmuş oluyor ama Livik'te fazla böyle pusan olmuyor, tutan olmuyor evleri. Ya şu şeyi de yapasım var arkadaşlar aslında. Bu yastık var ya, yastık oluyor ya. Hani lobide fışırtıyoruz milleti sağa sola. Onu böyle Toki evlerinde falan Victor giyip de milleti trolleyesim var. Bilmiyorum, sizce yapsam olur mu? Yorumlarda bunu da belirtirseniz güzel olur. Şöyle şuradan bir ses geldi. Tamam. Bir kill daha. Çok güzel. dokuz kill. Az önce şurada bir adam gördüm ama bir anda kayboldu. Nereye gitti acaba ya? Hayır, şuradan gitse gözükürdü. Anlamadım gitti. Neyse. Belki bir umut çıkar diye şey yaptım. O da beni belki görmüştür diye ama yok. Son kez baktım ve gidiyorum. Ama emin de değilim, arkadan gelebilir. Evet. Ayak izi var. Burada adam. Büyük ihtimalle pusuyor. Molotof da girmez ki oraya ya.
Lan sen ne arıyorsun burada şapşik? Vallahi az daha gidiyorduk. Canımızı basalım. Şu arkadaki adam da gelmezse iyi. Tam bir de can basarken tam doldurduğumuz an gelirse sıkıntı abi. Ya olmadı ya. Of. Bir de yumrukluyor. Yani cidden bilmiyorum, söylenecek çok şey var ama bir şey demek istemiyorum. Bakalım kaç puan verecek. Evet. yirmi bir puan. Güzel bir puan. Şunu da raporlayalım. Neyse kardeşlerim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kardeşlerim merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl daha iyi H S atılır onun taktiklerini göstereceğim. İlk öncelikle bu gördüğünüz sol üstte bakan tuşu kısıyoruz. Bunu gizle ve kapat diyoruz. Sadece bu değil, bir sürü şey var. Burada joystick olayı var. Joystick olayı, bunu da nasıl ayarlayacağınızı, yani hızlı koşmayı nasıl ayarlayacağınızı benim kanalımda bulabilirsiniz. Ee, onun dışında şimdi ilk önce şunu bir test edelim bir. Bakın. Şunu bir açalım. Açtık. Bakın şimdi ateş edeceğim. Parmağımı da kaydırdığım zaman görüyorsunuz. Eğim sağa sola gidiyor. Kayıyor. Şimdi bir de bunu kapatacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bakın sağ üst tarafa bakan mermi şeklinde olan var ya. Bunu deneyeceğiz. Bakın bunda herhangi bir kayma söz konusu değil. Şöyle biraz rastgele sıkalım. H S atmayı oynamıyorum. Arkadaşlar yapılan hatadan bahsedeceğim sizlere. Mesela böyle eğilip böyle sıkıyorlar. Eğil kalk, eğil kalk sürekli. Bunu daha hızlı yapanlar var. Bunlar kesinlikle mermilerinizi H S attırmaz sürekli. İlk önce böyle alışın. Bakın sağa sola kaydırarak böyle H S atmaya alışın. Ondan sonrası zaten yavaş yavaş geliyor o eğil kalk olayı. Şimdi mesela ben şimdi böyle arada bir eğil kalk yaparak sıkacağım. Aradaki farkı görün. Bakın. Arada bir yapıyorum böyle, yani çok da hızlı değil ya. Ben de buton biraz takılı kaldığı için tabii bazen yapamıyorum. Ama mermilerim çok güzel H S'ye gidiyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunu halledebilirsiniz. Ha bir de şurada da gösterelim. Bakın şimdi. Dümdüz sıktım. Bakın sağa sola kaydırarak. Görüyorsunuz değil mi yandaki şey? Vurduğumuz şeylere mermi sayısını. Bir de şöyle geri geri giderken falan yapalım. Ha, ilk başta şey oldu da. Olmadı bu, bir dakika. Bak mesela sola doğru giderek sıktım. Mermiler çok da iyi gitmedi aslında. Gözüküyor ama Tamam, isabetli vuruyoruz ama ne kadar sürede vuruyoruz? Ama o gösterdiğim teknikte daha iyi vurabiliyorsunuz. Ha bu arada şu olayı da göstereceğim. Duvar atma olayını da göstereceğim şimdi sizlere. Evet kardeşlerim, biz şu an duvarın arkasındayız gördüğünüz gibi. Normal dikiz ateşte. Onu göstereceğim ilk öncelikle. Şunu dokunu alalım. Bakın şimdi. Şimdi dokunda olduğu zaman böyle kalıyorsunuz. Adam da sizi bariz görüyor net olarak. Hem kafanız çıkıyor ve vurma olasılığı çok yüksek oluyor. Şimdi bunu karmada veya dokunda kullanacağız. Yani basılı tutta, pardon, dokun diyorum. Böyle kullandığımız zaman mesela bakın. Vur kaç. Vur kaç. Görüyorsunuz değil mi? Vur kaç. Bu mantıkta adamı daha iyi vurursunuz. Hem canınız azsa yani daha iyi olur. Bak mesela dürbün açmadan sıkıyorum. Daha emin sıkıyorum. Yani adamın görmemesi için daha geç görme ihtimali var böyle bizi. Vur kaç yapıyorum. Ha şu bilinen yanlış. Bakın buralarda kesinlikle böyle yapıp sıkın. Böyle yapıp sıkın. Sol tarafa eğim açacaksanız dürbünü açıp sıkın. Böyle sıkmayın bakın. Hem merminiz düzgün gitmiyor zaten, anlıyorsunuz gördüğünüz gibi. Hem burada sizin tersinize geliyor. Yani bu olayı kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Yaparsanız kaybedersiniz. Bakın oradan çok rahat gözüküyorsunuz. Dürbün açıp sıkın. Dürbün açıp sıkarsanız vurursunuz. Ama ilk önce adamın yerini tespit edin tabi. Böyle çıkıp vurun. Öyle bir anda da vurmayın tabi. Vur kaç vur kaç tekniğiyle. Farklı yerlere gidip de yapabilirsiniz. Yani böyle arkadaşlar, e, bu olay böyle. Bir de şu dürbün olayını göstereceğim. Mesela bunu dokunda kullananlarınız var. Tabi dokunda kullanmak bu çok fazla etki yaratmaz. Ama mesela şöyle seriden, mesela ben dokunda alışkınım biraz. Ama alışkın olmayanlar için zor olabilir. Bakın ben burada tabi biraz seri gidebilirim. Ama bunu basılı tutta kullanırsanız serilik daha da çok olacak. Bakın şimdi. Serilik daha çok oldu. Gördünüz değil mi? Seriliğim daha iyi oldu. Mesela böyle direkt daha iyi eğim açıyorum. Daha iyi eğim açmamın sebebi de o bir tane şey var ayarlarda. Onu da göstereceğim. Nişan alırken kamera dönüşü var. Gördünüz değil mi orada? Bakın. Bunu kapatıyoruz. Bunu kapatırsanız eğimdeki kayma sıfıra inecektir. Burada başka ayarlar böyle bakıyorum. Şu anda sizlere söyleyebileceğim bir şey yok gibi. Bunu da dürbünü açta da kullanabilirsiniz. Daha iyi olabilir belki sizler için.
Yani ben böyle kullanıyorum arkadaşlar. Benim ayarlarım bu şekilde. Ha bir de sizlere hassasiyetimi de göstereyim. Onu göstermeden önce tabii ki de nişan yardım olayı vardı, biliyorsunuz değil mi? Nişan yardımını bir bulsam. Nişan yardımını bulmadan önce sizlere bilinen bir hatadan bahsedeceğim. Bakın bazıları diyor ki nişan yardımı işte açtığınız zaman böyle vurabiliyorsunuz yandan. Abi böyle vurabiliyorsunuz ya falan diyenleriniz var. Alakası yok. Bu ikisinde de oluyor. Bunu kapatsanız da açsanız da ikisinde oluyor. Tek aradaki fark arkadaşlar, nişan yardımında bir bulabilsem şunu, bulamadım. Kör müyüm neyim bilmiyorum ama aslında yerini biliyorum ama bulamadım. Şöyle aşağı doğru ineyim bir. Şimdi ee, bunu açmayın bakın, bu nişan özellikleri, bunu açmayın, onu da söyleyeyim. Şimdi nişan yardımı şöyle heh, buldum, tamam. Bunu kapattım bakın. Arada bir fark var mı arkadaşlar? Arada bir fark yok. Klasik modda sadece aradaki tek fark, nişan yardımında mesela sıkarsınız böyle, tamam mı? Sıktığınız zaman eğim adamın üstüne gider yavaş yavaş. Nişan yardımı açıkken sadece tek fark bu. Geri kalanlarına inanmayın. Yani nişan yardımı kapalı olunca buraya sıkınca yok bilmem ne bilmem ne, bunlar yalan. Evet, gördüğünüz gibi bu şey olayı da yok arkadaşlar. Bakın bu da yalan. Mesela diyorlar ya, ya sıkıyorum ee, bilmem ne bilmem ne kafaya sıkıyorum. İşte aşağıya doğru gidiyor eğim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu da yalan. Nişan yardımınızı kullanmanızı tavsiye ederim. Böyle sıktığınız yöne yakın yere gidiyor eğim her zaman. Yani body gitmez mesela. Kafaya sıkıyorsan aşağı gitmez abi. Bunu artık anlayalım <laughs> lütfen. Evet, gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş. Bu arada T D M'de de jiroskop hassasiyet ayarınız ee, yüzde, yüzde demeyeyim de, eğer ki dört yüz ise hassasiyetiniz üç yüz üç yüz elli arası kullanın. Eğer ki üç yüz ise iki yüz iki yüz elli bandında kullanın. H S atma oranınız daha iyi olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Deneme amaçlı kardeşlerim, arkadaşlarınızla o da açıkta deneyebilirsiniz. Evet, bir de son olarak kullandığım hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunları böyle kullanıyorum. dört yüz falan, dört yüze yakın yerlerde. Bunu da açmayın. Yani ateş etme animasyonuyla da uğraşmayın. Bir yandan kapalı da olsun. Burada hiçbir şey yapmadım. Bütün hassasiyetlerim aynı. Bu videomuzda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.